Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, hepimizin sevimlisi sevimli dizimiz Kızılcık Şerbeti'nin güzel fotoları geldi. Ben de bu fotoları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, güzel ve başarılı oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun yer aldığı, başrol aldığı Kızılcık Şerbeti'nde doğasının güzel paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.